Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. İlk iki dersimizde tevil ve tefsir kavramları arasındaki farklılıklara değinildi. Tabi takip ettiğimiz eserde birkaç sayfa daha bu farklılıklarla ilgili değerlendirmeler bulunmakta ama biz genel hatlarıyla bu iki kavram arasındaki farklılıkların ortaya konulduğunu düşünerek ikinci bahse geçiyoruz ki eserimizin yüz on üçüncü sayfasında bulunmaktadır. Evet, ikinci bahis ma ruviye an İbn Abbas Abbasin fi aksamit tefsiri ve münakaşetuhu. İbn Abbas'tan tefsirin kısımlarıyla alakalı nakledilen rivayet ve bu rivayetin tartışılması. Ve la budde en na'rida huna lil eser. Burada bir rivayeti ortaya koymamız, bir rivayeti sunmamız gerekmektedir ki ellezî ruviye an İbn Abbas radıyallahu anhuma, Abdullah İbni Abbas radıyallahu anhuma'dan rivayet edilmektedir bu nakil. Kâle Taberi, Taberi şöyle demektedir. Haddesena Muhammed ibn Beşşar, bize Muhammed bin Beşşar nakletti. Kâle haddesena Muemmel, o da Müemmel'in kendisine bu rivayeti naklettiğini ifade etti. Kâle haddesena Süfyan an Ebi Zinad. Müemmel de Süfyan'ın Ebi Zinad'dan naklen şöyle dediğini rivayet etti. Buna göre Kâle İbn Abbas'in, İbn Abbas şöyle demektedir. Et-tefsiru ala arba'ati evcuhin. Tefsir dört kısımdır. Vechun ta'rifuhu'l arabu min kelamiha. Bunlardan bir tanesi Arapların kendi sözü olması hasebiyle bilmiş olduğu kısımdır. Ve tefsirun la yu'zeru ahadun bi cehaletihi. İkinci kısım hiç kimsenin bilmediği, bilmediği için mazur görülemeyeceği kısım. Ve tefsirun ya'lemuhu'l ulema. Üçüncü kısım alimlerin bilmiş olduğu tefsir. Ve tefsirun la ya'lemuhu illallahu teala zikruhu. Dördüncü kısımda sadece Yüce Allah'ın e, bilmiş olduğu tefsir, açıklama. Kale Ebu Cafer, Ebu Cafer yani Taberi şöyle söylemektedir bu rivayetten sonra. Ve hâzel vechur râbi' bu dördüncü vecih ellezî zekerahu İbn Abbas min enne ahaden la yu'zeru bi cehaletihi. İbn Abbas'ın zikretmiş olduğu ve Hiç kimsenin bilmediği için mazur görülemeyeceği e, kısım, yani bu dördüncü vecih, ma'nen gayrul ibaneti an vucuhi matalibi te'vilihi. Kur'an tevilinin hedeflenen e, vecihlerini açıklamanın dışında bir mana içermektedir. Ve innema huve haberun an enne min te'vilihi ma la yecuzu li ahadin el cehlu bihi. Bu sadece hiç kimsenin cahil kalması mümkün olmayan e, tefsir kısmının Kur'an'ın tevilinin bir bölümü olduğunu haber verir. Ve kad ruviye, şöyle de nakledilmiştir. Bi nahvi ma kulna fi zalike eydan. Aynı şekilde bu hususta bizim söylediklerimize benzer bir şey şöyle de nakledilmiştir. An Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem haberun fi isnadihi nazarun. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den isnadında problem olan ve bizim söylemiş olduğumuz şeyin benzeri bir nakil rivayet edilmiştir. Thumma kâle. Sonrasında ise Taberi şöyle dedi. Haddeteni Yunus ibn Abdül'A'la es-Sadefi. Bana Yunus bin Abdül'A'la es-Sadefi nakletti. Kale ve dedi ki Ahbarana İbn Vehb'in. Bana da İbn Vehb nakletti. Kale semi'tu Amr ibn el-Harisi. Ben de Amr bin Haris'i işittim. Yuhaddisu anil Kelbi. O da Kelbi'den naklediyordu. Kelbi'den naklederken ben Amr bin el-Haris'i işittim. An Ebi Salih'in Mevla Ummi Hani. Ümmü Hani'nin azatlısı olan Ebu Salih'ten de Kelbi naklediyordu. O da an Abdullah İbni, Ab İbni Abbas'in, Abdullah İbni Abbas'tan nakletmekteydi, nakletmekteydi ki enne Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem kal. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle söylemektedir. Tabi burada müellif e, rivayetlerin e, nakil zincirini hususen zikrediyor. Çünkü değerlendirmesi de bu e, nakil e, zinciriyle alakalı olacak. Bundan dolayı buralara dikkat e, çekmek amacıyla hususen zikrediyor. Bu rivayette, bu ikinci rivayette kâle enzele unzilel Kur'anu ala arba'ati ahrufin. Kur'an dört harf üzere indirilmiştir.
Halalun ve haramun la yu'zaru ahadun bil cehaleti bih. Hiç kimsenin bilmediği için mazur görülemeyeceği helal ve haram kısmı birinci kısmı oluşturuyor. Ve tefsirun fesserahul arabu, Arapların tefsir etmiş olduğu kısım ve tefsirun yüfessiruhul ulema, alimlerin tefsir ettiği kısım ve muteşabihun la ya'lemuhu illallahu teala zikruhu, zikri yüce, şanı yüce olan Allah'tan başkasının bilemediği müteşabihler. Bu dört kısmı naklettikten sonra وَمَنْ اِدَّعَى عِلْمَهُ سِوَ اللّٰهِ تَعَالَى zikruhu, şanı yüce olan Allah'tan başka bunu bildiğini iddia eden kim varsa fehuve kâzibun, bu yalancıdır. وَعَلَّقَ الْاُسْتَاذُ Ahmet Şakir, Üstad Ahmet Şakir bu meselede bir not düştü. Fekale ve şöyle dedi. Burada bir yazım yanlışı var. Aslında inne ma bitişik olması gerekiyor. İnne ma kâlehu Taberi fihi nazar. Taberi bu rivayetle ilgili fihi nazar, yani bu meselede bir problem var. Yahut e, tam ifadesiyle bunun isnadında bir problem var dedi. لِأَنَّ الَّذ۪ي رَوَاهُ هُوَ الْكَلْبِ, çünkü bu rivayeti e, nakleden Kelbi'dir. O da an Ebi Salih'in, Ebu Salih'ten rivayet etmektedir. O da an İbn Abbas'in, İbn Abbas'tan rivayet etmektedir. Vakat raddet Taberi anifen. Biraz önce Taberi, tabi bu e, Taberi'nin tefsirinin mukaddimesinde bir dipnot olarak konuluyor. Taberi o mukaddimede birçok rivayeti naklediyor. E, o, o rivayetlerden sonra bu rivayeti naklettiği için Üstad Ahmet Şakir e, Taberi'nin mukaddimesinde daha önce de zikredilen e, rivayetlerden birini kastediyor burada. وَقَدْ رَدَّ الطَّبَرِي آنِفًا, Taberi biraz önce reddetti haberan, bir haberi, ruviye bimisli hâzel isnadi, böylesi bir isnat ile, bunun gibi bir isnat ravi zinciriyle nakledilen bir haberi biraz önce reddetti. Fekale ve şöyle dedi. İnnehu leyse min rivayeti men yecuzul ihticacu binaklihi. Bu rivayet yaptığı rivayete yaptığı rivayetle delil getirilmesi caiz olan birisinin rivayeti değildir dedi.
Kultu, ben de şöyle söylerim. Bin nisbeti lirrivayeti thaniye, ikinci e, rivayete, rivayetle alakalı olarak fakat kefana taberi me'uneten nazar. Taberi me'uneten nazar, düşünmenin külfetinden kefana bizi kurtardı. Fi sıhhatiha, bu rivayetin sahih olup olmadığı konusunda e, düşünme külfetinden bizi kurtardı. Ve tebi'ahul Üstad Ahmet Şakir e, ve Üstad Ahmet Şakir de bu hususta onu takip etti. Fezadel emru vuduhan, dolayısıyla mesele daha fazla, e, daha belirgin bir şekilde ortaya çıkmış oldu. Ve lem yebqa illa rivayetul ula. Geriye sadece ilk rivayet kaldı ki elleti lem yetekellem fi sıhhatiha ev da'fiha. Taberi'nin sıhhati yani sahih olup olmadığı, zayıf olup olmadığıyla alakalı konuşmadığı birinci rivayet kalmış oldu ki ve tebi'ahu fis-sukuti aleyha el-ustazu Ahmet Şakir. Tabi Taberi'nin sustuğu bu konuda Üstad Ahmet Şakir de e, susarak onu takip etti. Kezalik e, ve inden nazari fil isnadi, e, fakat biz bu rivayetin yani ilk rivayetin e, isnadına baktığımızda necidu Muhammed ibn Beşşar thikaten. Bunlardan e, bu senetteki kişilerden Muhammed bin Beşşar'ı sika yani güvenilir kişi olarak buluyoruz. Ve yervi an Muemmel, o Müemmel'den nakletmektedir ki huve İbnu İsmail. Tabi e, rical kitaplarında Müemmel isminde birçok kişi bulunmakta. Bu Müemmel'in Müemmel bin İsmail olduğunu e, müellifimiz belirtiyor. Kâle anhu thikatun fi Süfyan. Onun hakkında onun hakkında Süfyan'dan yaptığı nakillerde güvenilirdir dedi. Ve kezalike fi rivayeti İbni Ebi Hayteme kâle thika. Yine İbni Ebi Hayteme'nin e, Hayteme'den yapmış olduğu rivayetlerde de güvenilir dedi. Ve emma İbn Muhriz, fakat İbn Muhriz e, fekale şöyle dedi. İnnehu yani müemmel leyse bihuccetin fihi. Süfyan'dan yapılan rivayetlerde hüccet yani delil kabul edilen birisi değildir. Ve huve huna rava an Süfyan'in, o yani müemmel burada Süfyan'dan rivayet etmektedir.
Ve emma es-Sevri, Sevri'ye gelince fehuve fehuvel imamul meşhuru thiqatun, meşhur bir imamdır, bilgindir ve e, güvenilir bir ravidir. Ve emma Ebu Zinad fehuve thiqatun, Ebu Zinad da aynı şekilde kendisine güvenilen, güvenilen bir ravidir. Ve İbn Abbas huve sahabi, İbn Abbas ise sahabidir ki üzerinde konuşmaya hacet bulunmamaktadır hadis ilmine göre. Fel isnadu ila Ebi Zinad, Ebu Zinad'a isnad sahihun, sahihtir. Velakin Ebu Zinad lem yesma' min İbn Abbas'in. E, fakat Ebu Zinad İbn Abbas'tan e, bir hadis işitmiş, rivayet işitmiş değildir. Fel isnadu munkati' ve aleyhi fel isnadu munkati'un. Buna göre isnat munkatıdır, yani isnatta bir kopukluk bulunmaktadır. Vel eseru da'ifun, eser yani nakil de zayıftır. Ve zâlike lima yeli, rivayetin zayıf olmasının sebebi de şu aşağıdaki nedenlerden ötürüdür. Birinci sebep, enne İbn Abbas'in tuvfiye semaniyete ve sittin hicriyen. İbn Abbas Hicri altmış sekiz yılında vefat etmiştir. Ve Ebu Zinad vulide arba'ate ve sittin hicriyen, Hicri altmış dört yılında Ebu Zinad dünyaya gelmiştir. Ve tuvfiye mi'eten ve selâsîne hicriyen an sitteten ve sittine âmen. Ebu Zinad yüz otuz yılında altmış altı yaşındayken de vefat etmiştir. Fe'inde vefat İbn Abbas, İbn Abbas'ın vefatında kâne umruhu, Ebu Zinad'ın yaşı arba'a senevatin, dört idi. Fela fela yu'qal en yekûne semi'a minhu fi hâzihi sin. Bu yaşta, yani dört yaşındayken İbn Abbas'tan herhangi bir hadis işitmiş olması makul değildir. İkinci neden, ennehu gayru ma'rufin bir rivayeti an İbn Abbas'in. Ebu Zinad İbn Abbas'tan yaptığı nakillerle de bilinen birisi değildir. Kema nera fi tercemetihi, nitekim onun hayat hikayesinde görmekteyiz. Fi Tehzibil Kemal, Tehzib-i Kemal'deki e, hayat hikayesinde görmekteyiz ki ellezî yezkuru, Tehzibul Kemal'in müellifi Cemmaili zikretmektedir. Ammen rava, E, kimden nakledildiğini ve men rava anhu ve ondan kimin naklettiğini zikretmiştir. Ve yuhavilu en yestaqsi ve bu meselede de e, iyice derine dalmaya çalışmış birisidir Cemmaili. Buna rağmen buna rağmen o İbn Abbas'tan yapmış olduğu rivayetlerle bilinmemektedir. Üçüncü neden En-nazaru fi kutubil merasil En-naziru fi kutubil merasil e, mürsel e, rivayetlerle ilgili kitaplara bakan kişi yara, görür ennel ulemâ nefev simâ'ahu mines sahabeti âşû ba'de İbn Abbas'in. E, alimlerin İbn Abbas'tan sonra yaşamış sahabeden onun hadis rivayet, hadis dinlediğini e, olumsuzladığını görür. Fakat nefel Buhari sima'ahu min Enes. Buhari onun yani Ebu Zinad'ın Enes'ten e, hadis işitmiş olmasını olumsuzlamaktadır, nefyetmektedir. Yani Enes'ten hadis rivayet etmemiştir der. Ve nefa Ebu Hatim, yine Ebu Hatim de ru'yetehu ev idrakehu libni Ömer, e, libni Ömer, e, onun Ebu Zinad'ın İbni Ömer'e ulaştığı yahut onu gördüğünü de nefyetmektedir, olumsuzlamaktadır. Hâzâ kulluhu min haysus sened. Bunların hepsi birinci rivayetin senediyle alakalı bir konudur. Lakinnel ethera yenbeği en yuradde, fakat bu rivayet reddedilmesi gerekir. Min haythul metni, metin açısından da, yani rivayetin içeriği açısından da reddedilmesi gereken bir rivayettir. Kezalike li ekthera li ekthera min sebebin, bu da birden fazla sebepten ötürüdür. Ektefi huna bi sebebin vahidin, ben burada sadece bir sebeple yetiniyorum ki ve huve, o da enne İbn Abbasin radıyallahu anhuma, İbn Abbas radıyallahu anhuma la yufessirul muteşabiha bima iste'therallahu bi'ilmihi, bima iste'therallahu bi'ilmihi, Allah'ın bilgisini, ilmini kendisine ayırdığı demek. E, müteşabihi, İbn Abbas müteşabihi Allah'ın bilgisini kendisine ayırmış olduğu kısım olarak zikretmez, o şekilde tefsir etmez. Belir rivayatu thabitetu an, bilakis İbn Abbas'tan sabit olan gelen rivayetler ennel muteşabihe mimma la ya'lem mimma ya'lemuhu rasihune fil ilmi, Müteşabihler ondan gelen rivayetlere göre ilimde derinleşen kişilerin bilmiş olduğu, bilebileceği e, konulardır e, denilmektedir. Ve ala hâzâ, buna göre fe inne hâzihi rivayete, bu rivayet tetenâkadu tenâkudan tâmmen, tam bir şekilde e, çelişik, birbiriyle çelişik bir rivayettir. Ma'a meştuhira an İbn Abbas'in, her ne kadar İbn Abbas'tan nakledildiği konusunda şöhret bulmuş olsa da e, tam anlamıyla çelişik bir rivayettir. لِأَنَّهُ, çünkü o fi hâzihi rivayeti, bu rivayette ceale minet tefsiri meste'therallahu bi'ilmihi, Allah'ın bilgisini kendisine ayırmış olduğu kısmı tefsirin bir bölümüne koymaktadır. Ma'a inne ma'a enne İbn Abbas radıyallahu anhuma, fakat aslında İbn Abbas radıyallahu anhuma yara şöyle düşünmektedir. Enne rasihine fil ilmi, ilimde derinleşenler, burada da bir yazım yanlışı var. Ya'lemune şeklinde olacaktı bu kelime. Ya'lemune te'vilel ayati, ayetlerin tevilini bilebilmektedir. Evet, bugünkü dersimizde burada sonlandırıyoruz. Allah'a emanet olunuz.